Şöyle söyleyeyim, nacizane tarihçiyim.
Hı hı.
Ee, son elli altmış yılına bakıyorum e, Türkiye'nin. Ee, açık söylemek gerekirse şu andaki mevcut iktidarın değişmesi ve mevcut muhalefetin, yani şu andaki hale muhalefet iktidara gelmiş durumunda o ekosistem tekrar oluşur.
Hı.
Ve açık söylemek, ben bu kadar kötümserim.
Çok kötümser konuştunuz, evet.
Ee, yani ben o konuda şey e, açık konuşmayı tercih ediyorum her zaman. Çünkü açık konuşmaktan zarar gelmez. E, tarih örnekleri var karşımızda. Ekosistem tekrar üreyebilir ve gerçekten de kendisi toplumsal e, taban bulabilir. Hı hı. Bunun örneklerini görüyoruz geçmişten. Çünkü ifade ettiğimiz gibi halen kilit diyebileceğimiz noktalarda eğitim, sermaye, bürokrasi noktalarında bu zihniyet yaşıyor. Bu ekosistem oluşacak zihniyet yaşıyor. Bizim sorunumuz bu e, zihniyetin ayağının devletten kesilmesini sağlamak. Hı hı. Biz bunların ayağını devletten kesemedik. Bürokrasiden kesemedik. Milli eğitimden kesemedik. Sermayeden kesemedik.
Akademiden.
Yani akademiden kesemedik. Yani biz toplumu tam anlamıyla normalleştiremedik. Hı. Maalesef bunu başaramadık. Bunu başaramadığımız sürece her zaman bu risk var. Ve her zaman da bu riske karşı uyanık olmak gerekiyor. Bu her zaman on beş Temmuz gibi tankla olmaz.
Ya diyorsunuz ki bir sol parti, herhangi bir sol parti Türkiye'de iktidara gelse pat diye başörtüsü yasağını getirir mi?
Kendisini sol olarak tanımlayan diyelim.
Hı, tanımlayan sol değil, evrensel çapta da sol olarak tanımlayan.
Bir, evet. Ne, ben de soruya soruya cevap vereyim. Ne engel var hmm. yapmasında? Yani yarın iktidar değişti. Bu gece iktidar değişti diyelim ki bir seçim yaptık. Yarın e, iktidar değişti. Başka bir siyasi parti geldi. Bütün rektörlüklere bir yazı gönderdi. Dedi ki buradan sonra üniversite kapısından başörtülü giremez. Engelleyecek hangi kanun var? Hangi mevzuat var? Hangi yapı var?
Kanun olsa da yine engel olmaz onlara. Kanun değiştirilir.
Olamaz. Zaten değiştirilir. Yani bu yapı müsait.